Herkese merhaba PES severler. Arda Güler kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rakibimiz bugün Villarreal olacak La Liga'da. Kaldığımız yerden serimiz tam gaz devam ediyor. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Arda Güler ilk 11'de ve başlama vuruşu diyoruz. Haydi bakalım Arda. Metropol Arena'dayız. Real Madrid Villarreal, işte oyuncular böyle galibiyet yemini ediyorlar. Kenetleniyorlar birbirlerine. Real Madrid bunu her maç öncesi yapıyor. Gerçekten güzel görüntüler. İşte Villarreal'li oyuncular ve Brahim Diaz. Bugün Joselu yok. Brahim Diaz var. Sorunlu Odriozola yok. Yerine Carvajal var. Bakalım neler olacak ve maça Brahim Diaz'ın vuruşuyla Real Madrid başlıyor. Derken niye biz başlar başlamaz savunmaya çekildik, ben onu anlamadım. Evet, ben konuşurken Arda çalımlar yapıyor maşallah. Şimdi döndü ortaya. Modric mu Toni Kroos mu? Galiba Toni Kroos. Şimdi döndü Vinicius. Bir uzun top. Vinicius'a uzun top. Dışarıya gidiyor. O da döndü Gomez. Saçma sapan. Allah'ınızı severseniz. Villarreal defansa çekilmiş. Biz defansa çekilmişiz. Nasıl olacak acaba böyle, çok merak ediyorum. Faul yapmış Arda Güler. Ne yaptıysa acaba? 1.90 İbora'ya eğer Arda'nın bir müdahalesiyle öyle dengesi kayboluyorsa fizik kurallarına aykırı. Ufak bir çelme sadece. Adamın bacağı benim boyum kadar anasını satayım. Parejo topun gerisine dikkat. Kale. Courtois dikkat. Parejo geliyor. Ortada da Allah'tan karşıladık. İyi karşıladık. Bir kontrole çıkar mıyız? Brahim Diaz'dan iyi kontrol. Oyna Arda'yı.
Pas versene oğlum.
Oğlum niye geriye oynuyorsun? Arda'yı oynasana Brahim. Atağın yönünü müthiş değiştirdik. Mendy'ye. Mendy. İyi kontrol. Geriye döndü Kroos. Kroos'tan nefis bir pas. Şimdi aldı Arda. Arda. Arda'dan da nefis pas Rodrigo'ya. Rodrigo bıraktı. Vinicius aldı. Şutunu çekti dışarıya. Modric'e verdi. Modric mi Kroos mu göremiyorum. Brahim Diaz'dan Vinicius'a. Vinicius. Vinicius'tan Brahim Diaz. O da bıraktı Rodrigo. Rodrigo sağdan destek Carvajal. Arkandayım Carvajal. Bir topu tut. Dön geriye. Tamam çok iyi Arda. Çek. Çek Arda, bir sakin ol ya. Bir sakin. Şu Arda'nın ilk top dokunuşunda sıkıntı var. Topu ilk defa önüne geldiğinde kontrolünde sıkıntı var. Çok böyle saçma sapan kontroller yapıyor. Onu düzeltmemiz lazım. Coquelin. Savunma arkasına o nasıl bir pas Coquelin. Dikkat, kapatın önünü. Aferin. Eder Militao iyi müdahale. Şimdi indirdiler kafayla ama top yine onlarda. Top aşırı derecede Villarreal'de. Biz çok geriye çekiliyoruz. Kendi evimizde bu kadar yapmamalıyız derken iyi girdik araya. Faul mal yok. Brahim Diaz oynadı Arda Güler'in önüne ama işte bundan bahsettim. Az önce bahsettiğim şey bu. İlk dokunuş, ilk kontrolünde sıkıntı var Arda'nın. Yani pas geldiğinde kontrol edişinde bazen sıkıntı var. Şimdi aldı Arda. Arda, Arda. Cepheden Arda sola iyi gördü Mendy'ye. Mendy. Mendy Arda desteğe geldi. Mendy ortaladı içeri. Albiol karşılıyor. Dönen top Rodrigo'da. Rodrigo bekledi, döndü Arda'ya. Arda sakin oldu, sola nefis pas. Mendy o. Mendy yaptı orta içeriye. Bir kafa Vinicius üstten dışarıya. Ve ilk yarı bitiyor. Joselu giriyor Brahim Diaz'ın yerine. Hamleye bak Joselu.
Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı var?
Coquelin tacı kullanacak. Kullandı Moi Gomez'e. Moi Gomez. Arda rahatsız etti. Onu aldı topu Arda. Faul mal yok. Arda'yı bıraktı Carvajal'e. Hadi kontraya çıkalım. Carvajal. Carvajal bıraktı Arda'nın önüne. Arda. Arda bu sefer iyi dokunuşu iyi yaptı. O da Carvajal'in önüne bıraktı. Carvajal. Sağ kanatta Carvajal. Baktı içeriye. Arda gelmişti, orta yaptı. Bir kafa direkten döndü. Allah'ım direkt. Joselu. Bir işe yarayacaktı Joselu. O da direğe vurdu.
Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı var?
Mendy. İyi pas Capoe'ya girdi araya. İyi pas olmadı bu. Capoe'ya ondan da bir uzun top Alcacer savunma arkasına sarktı ama kaleci çıksana. Ha, bıraktı tamam. Tamam, sıkıntı yok. Carvajal'den Arda. Nefis çektiği Borra'dan. Capoe'den çekemedi. Alcacer indiremedi ama Toni Kroos aferin. Şimdi Arda Güler. Toni Kroos'u da aferin demezsin bu arada. Vinicius mu? Mendy o. Mendy bıraktı şimdi ortaya Modric. Modric'ten müthiş pas düşündü ama Capoe'ya girdi araya. Bugün çoğu pası kesti Capoe'ya maşallah yani. Oyuncu değişikliği Arda Güler çıkıyor. Al işte buyur. 66'da çıkarttı bizi. Ceballos aldı yerine. 1-0 kazanıyoruz. Yerimize giren Ceballos'un attığı golle maçı kazandık. Geçen videoda da Brahim Diaz bizim yerimize girip gol atmıştı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam ya da ondan önceki videoda. Bizim yerimize girenler maşallah bir goller atıyorlar. Bir biz sıkıntı çekiyoruz. Evet, 5. haftanın sonuçları da bu şekilde 1-0 Villarreal'i zar zor da olsa yendik ama zor maçtı. Villarreal'de önemli bir ekip sonuçta. O yüzden bu maçtan 1-0 da olsa kötü de oyunda olsa galibiyet almak önemliydi. Bir sonraki maçımız Chelsea. Şampiyonlar Ligi'nde Chelsea. Bizim gruptaki en güçlü rakibimiz Chelsea.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim herhalde.
Sinan, Sinan bu işte.
Bir şey olmaz Sinan abi.
Ama beni yedek kulübesine oynatıyor. Bak işte. Yani böylesine önemli bir maçta benim yerime Alaba, Kroos, Modric ile çıkıyor. Alaba ne alaka? Stoperi defansif orta saha oynatmış. Kroos'la Modric'i öne koymuş. İyi oyna da gör bakalım ne olacak. Chelsea başladı. Direkt 45. dakikada Modric'in yerine hoca bizi aldı oyuna. Şu anda protesto ettim. Bir dakika falan protesto ettim. Hiç yerimden kıpırdamadım hocayı. Kınıyorum buradan.
Görüyorum hocaya yakıştıramadım.
Tuva başlattı. <laughs> Hocanın da çok umurundaydı. Şimdi aldı Arda. Tek top. Çok iyi Toni Kroos. Tekrar aldı. Arda. Arda. Arda iyi gitti. Mendy'nin önüne. Mendy aldı. Geri bıraktı. Benim hiçbir suçum yok. İyi sıkıştırdık taç. Brahim Diaz çıkıyor. Rodrigo giriyor. Mendy. Toni Kroos geriye döndü. Arda. Ya Arda ne yapıyorsun Allah rızası için? James. Uzun top Cucurella'ya. Bomboş Cucurella maşallah. Cucurella. Aradan pas Sterling'in önüne doğru Courtois çıksan alırdın onu aslında ama niye çıkmadın anlamadım.
Takım sıkıntılı ya. Bizim takımda bir problem var. Ben o problemi çözemedim bir türlü. Sanırım yani bizim takımda yıldız oyuncu yok Vinicius'tan başka. O da tek başına ne yapsın? Bir de Arda var tabii. Onu saymıyorum o. Derken Sterling maşallah. Biz burada takımla ilgili konuşurken Sterling oradan füze atıyor kaleye. Köşe vuruşunu James kullanacak. Dakikalar 58. Lukaku açıldı saçma sapan. Kafa vuracak tek adam Lukaku var. O da açıldı. Yani Aubameyang da varmış. 31 numara maşallah. Orta geldi içeriye. Aubameyang kafayı da vurdu ama Courtois bence hocayı ya da yönetim protesto ediyoruz. Courtois'nın şu topu bırakmasından ben onu hissettim yani. Evet, 1.92 Lukaku'yu da ben mi tutuyorum onu da anlamadım. Kafayla karşıladık. Bir kontra gelir mi? Gelebilir. Şimdi Joselu aldı. Joselu ile kontra atağa çıkıyorum. Şimdi Arda Güler. Arda geriye döndü. Vinicius. Destek Mendy'den tekrar Arda'ya döndü. Arda Mendy'ye bıraktı. Arda önünde Mendy. O çok iyi pas bu. Vinicius mu Rodrigo mu? Aman ya arkadaş ne Cucurella'ymış ya. Ne Cucurella'ymış ki nereden geldi acaba? Eder Militao kafayla geri indirdi, sakin. Sakin bir uzun top ileri Arda Güler'e doğru. Arda kafayla indirdi, helal olsun. Joselu. Şimdi pas Arda'nın önüne ama Chalobah araya giriyor. Fuzato. Dakikalar 70, 0-0'lı geçtik, devam ediyor. Lukaku indirdi geriye doğru. Sterling hareketlendi. Carvajal aferin. Şimdi kim o? Göremiyorum kim olduğunu. Rüdiger galiba. Şimdi bıraktı Carvajal'ın önüne. Bak ortada boşum. Carvajal şimdi gördü Joselu'yu. Joselu bak önüme oynamıyor, gidiyor geriye oynuyor. Allah manyak Joselu'su.
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya.
Arda. Aa işte böyle belini kırarım adamın. Arda Güler gidiyor. Arda Güler sokuldu içeriye. Arda vurdu. Direkten dönme. Direkten dönme. Direkten dönme. Yapma Arda. At bunu Arda, at. Şampiyonlar Ligi'nde Bernabeu'da Chelsea'ye karşı 75'te at bu golü. Orta geldi Silva maşallah. Ah be Arda, direğe nişanlanır mı? Kroos. Alaba'ya döndü tekrar. Alaba. Pas veremiyoruz ki daha. Dön ortaya, çok iyi Arda. Arda. Döndü sağ kanada, çok iyi pas Carvajal. Carvajal bıraktı içeri Rodrigo'nun önüne. At bunu Rodrigo dışarıya. Allah'ım Rodrigo da dışarıya. Pozisyonları üst üste harcıyoruz, üst üste. Tabi Arda Güler'in şu pası Carvajal'e kilidi açan şey oldu. Joselu çıktı, Ceballos girdi yerine. 81. dakika Fofana. James'le oynadı James. Bir uzun top ters kanatta Cucurella bomboş. Cucurella bir uzun top ileri, aman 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 Sterling'i kapat, kanını kapat Sterling. Allah'tan atamadı. Yoksa Bernabeu'da Chelsea'ye yenilsek biz bu gruptan lider çıkmayı unutalım yani, onu da söyleyeyim.
Courtois gidin ileri diyor arkadaşlarına. 84. dakika. İndir onu Joselu, bir işe yara. Joselu değil o, pardon. Başka biri. Şimdi Cucurella. Bıraktı Sterling. Alaba karşısında Gallagher. Gallagher'dan Cucurella'ya. Cucurella. Arda önünde. Ah benim Arda hiçbir şey yok. Döverim hakem seni, ağzını bunu atırım ona falan verirsen. Şimdi Rodrigo'nun önüne. Sakin Rodrigo. Sakin Rodrigo. Gel Arda'ya. Arda gel. Arda'ya gel. Çok iyi. Tekrar Rodrigo gör. Çok iyi bu. Rodrigo. Sağ kanatta. Dakika 90. Rodrigo. Yapma Rodrigo öyle hatalar. Bir orta açacaksın alt tarafı. Tamam, hatamız devam ediyor. Tamam Carvajal. Alaba çok iyi pas bu. Arda Güler destek bekledi Carvajal'den Arda. Arda şimdi gördü Carvajal'i. Carvajal baktı içeri. Yaptı ortayı. Joselu'ya gelir mi gelmedi Fofana. Tamam yine atak bizde. Haydi çocuklar bir son dakika golü. Mendy. Mendy destek bekledi, geriye döndü. Bitirme hakem. Bitirme Toni Kroos. Arda Güler sakin, kime vereyim? Şuraya vereyim. Çok iyi Rodrigo. Tekrar aldı Arda'ya. Arda baktı. At bunu Arda. Dönmesin, birine çarpmasın. Yeter ya. Vallahi yeter ya. Yani bu maçın hakkı bu değildi ama yapacak bir şey yok. 0-0 bitti. 4 puanla ikinci sıradayız. Lazio önümüzde. Rezilliğe bak. 12 maç 1 gol 1 asist Arda Güler. Bu istatistiği acilen arttırmamız gerekiyor. Gol sayımızı, asist sayımızı, yoksa kadroyu bile almayacaklar bizi. Bir sonraki maç Osasuna ile La Liga'da Burg stadındayız. Gündüz maçı işte. Böyle sırıtıyor Osasuna'lı oyuncular. Şu öndeki ikili niye öyle sırıtıyorlar acaba? Yine klasikleşmiş Real Madrid'in maç önünde birbirine kenetlenmesini görüyoruz. Helal olsun diyoruz işte. Camavinga, Fran Garcia ve mücadeleye Osasuna başlıyor. David Garcia'dan Unai Garcia. Kardeşler mi acaba? Budimir. Budimir, Camavinga arkasında Budimir. Budimir bıraktı Ruben Garcia. Tekrar bıraktı o da ne bir şey. Manu Sanchez. Ortaladı içeri. Mermi attı mübarek mermi. Maşallah. Döndü kalecisi Herrera'ya. Herrera uzaklaştırdığı yerde kim var? Bellingham var. Bellingham. Arda yiyor. Arda aldı. Soluna çekti. Arda bir daha çekti. Sağına döndü şimdi Carvajal. Yetiş. Carvajal yetiş. Ağzına kırarım ha. Tekrar döndü Arda'ya. Sakin. Arda. Arda'dan nefis bir fake. Yemedi rakip. Yemedi. Allah kahretsin yemedi. Bazen yemiyorlar işte. Bazen geçmez yani. Tamam bari pres yaptı Arda kaybettiğimiz topun ardından. Manu Sanchez iyi pres yapıyor. Rodrigo orada. Ben de sıkıştırıyorum. Çok iyi. İşte bu. İşte bu taç. Dakikalar 21, taç atışını Carvajal kullandı Arda'ya. Arda. Arda yaptı orta içeri Joselu'ya doğru. Bir kafa dışarıya. Ne oldu? Offside'miş. Allah seni Joselu ya. Yani zaten offside'de olmasaydım bir şaşırırdım. Aa Joselu şey arıyor diye. Budimir gönderdi. Kafayla indirdik. Şimdi Arda. Arda'dan iyi pas Joselu'ya. Joselu bıraktı Vinicius. Vinicius'tan Rodrigo. Rodrigo'dan Arda. Arda çekti. Kaybetme sakın Arda. Şimdi döndü. Hocam faul. Hocam faulüm ver ya.
Lan, lan direğe değmesin gene direkt. Allah'ım ne oluyor bu takıma, kim okudu? Bellingham nefis pas Carvajal. Carvajal ceza alanı orta geldi, geçmedi Arda koş. Koş Arda koş. Tamam Arda. Şimdi yedir fake'i, yine yemedi. Ruben Garcia fake yemiyor ama Arda yine de vurdu. Dışarıya. Ne oluyor arkadaş ya? Joselu vuruyor, direkten dönüyor. Dönen topu bir şeyler oluyor. Basiretsizlik var üstümüzde, basiretsizlik. Biri okuyup üfledi mi? Parça mı okudu? Ne yaptı anlamadım ki. Büyü mü yaptılar bizim tesislere? Stat yaptık, göz mü değdi? Ben anlamıyorum ki artık böyle şeyler düşünmeye başladım iyice. Arda. Arda belini kırarım rakibin ona göre ha. Şimdi Arda tekrar. Carvajal. Gelsene Arda'ya Carvajal. Eder Militao mu göremedim. Evet şimdi aldı Arda. Carvajal'in açıya bekliyor. Şimdi Carvajal'in önüne nefis pas. Desteğe gittim Carvajal'e. Şimdi aldı Arda. Arda. Arda Carvajal'e. Carvajal orta. Joselu dışarıya. İnşallah Joselu bugün kaleyi tutturacak. Bir direkt bir dışarı. Bir de üst ağlara mı gitti bir şey oldu. İnşallah kaleyi tutturacak Joselu bugün. İnanıyoruz. Gol olmasa da olur. Kaleyi tuttursun yeter. En azından bir halta yarar.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Nefis pas bu arada Arda. İşte böyle paslar atın bana. Keyfinize bakın. Arda da bu çalımı yapar. Şimdi verir Carvajal'e. Görüyor musunuz nasıl oynuyor bu çocuk pas atıldığında? Carvajal. Carvajal. İki kişiyi taktı peşine Carvajal. Arda desteğe gidiyor. Bir halt yapamam. Anam çıktı vallahi oradan orta yaptı. Joselu indirdi. Arda gelişine savunmaya çaktı. Ben pas mı istedim de bana indirdi ya? Görmedim orada. Allah Allah. Carvajal de burada helal olsun. İki kişinin arasından çıktı. Yılların tecrübesi köşe vuruşu. Şimdi geldi orta içeriye doğru. Bir kafa gelir mi gelmedi. Rodrigo'ya sekti. Rodrigo arkanda top. Arama. Şimdi Camavinga mı Bellingham mı? Şimdi Camavinga. Joselu. Joselu bıraktı. Arda'nın arkasına atıyor sanki bilerek ya. Alaba. Carvajal. Carvajal bırak. Bıraksana Carvajal. Önüme bırakmıyorlar görüyor musunuz? Şimdi Arda ne zaman markaj altındayım o zaman pas geliyor bana zaten. Bellingham enteresan bir hareket. Arda'ya döndü Arda. Kaç kişi önünde Arda'nın maşallah. Şimdi Carvajal'i gördü sağda. Carvajal, Arda. Ama işte ilk dokunuş. Yine öncelikle söylediğim gibi şu Arda'nın şu sıkıntısını çözemedik bir türlü. David Garcia bıraktı. Nacho Vidal. Dakikalar 51. Osasuna 0, Real Madrid 0. Inigo Perez gönderdi Roberto Torres. Şimdi bir kontra atak şansı Arda Güler. Arda bıraktı. Şimdi Rodrigo sıyrıldı, pası verdi Joselu'ya. Joselu. Joselu baktı. Vinicius'a verdi ama o kadar kötü verdi ki o pası. Can'ın pozisyonun içine etti. Taç.
Bir uzun top Arda'ya, iyi pas Arda. Arda iyi çekti. Şimdi Kroos'a döndü. Kroos'tan Joselu'ya. Joselu. Joselu. Joselu yıkılmıyor. Maşallah iki kişi yıkamadı. Üçüncüsü geldi aldı. Pası vermezsen öyle olur. İki saat ayağında top oyalarsan. Camavinga kafayla indirdi ileriye. Alaba'ya. Alaba'dan Arda'ya. Arda'yı indirdi Vinicius'a. Vinicius Junior. Vinicius bıraktı Arda Güler'in önüne. Arda attı. Vurdu kaleci. Ulan çıkarma artık. Çıkarma yeter. Bak bak nasıl havalanıyor Arda'nın şutunu çıkardım diye. Ne istiyorsunuz lan bu çocuktan? Köşe vuruşu. 26 kere topla buluşmuşuz. Bak maşallah deyin. Orta geldi içeriye. Camavinga'ya doğru geçmedi. Toni Kroos. Alamadı. Roberto Torres aldı. Budimir. Dikkat Camavinga kapat önünü. Ruben Garcia adam araya kaçıyor. Araya kaçıyor. Ben görüyorum buradan. Savunma uyuyor galiba. O yer aldı. Aferin Carvajal. Atak devam edecek. Nacho Vidal. Roberto Torres. Roberto Torres çevirdi o yere. O yer. O yer yine döndü yüzünü. Budimir'e döndü. Budimir vurdu kaleci Courtois. Çık çık çık. Courtois mu kaleci? Herhalde Courtois. Aynen. Gönderdi Courtois ileriye doğru. Arda Güler'e atıyor. 1.90 falan Joselu var. Ama 1.10 Arda'ya hava topu atıyor. Bizim kaleci de şey. Gerçi Joselu'da boy var. Gerisi yok.
Sinan, Sinan bu
Lan şimdi küfür edeceğim herhalde.
Ruben Garcia'dan önce Carvajal araya girdi. İyi de pas verdi Arda Güler'e. Arda Güler bıraktı ama Joselu koşu yapmıyor ki. Joselu mangal tadında çayırda çimende geziyor.
Ayıramıyorum ulan!
Rodrigo. Rodrigo çekti. Rodrigo. Şimdi Carvajal. Tekrar bıraktı. Arda. Arda ama ilk dokunuş kötü yine Arda. Yani hoca bak bizi çıkartmıyor. Oyunda tutuyor. Bizim de bunun karşılığını vermemiz lazım artık. Arda kendine gel biraz. Tamam iyisin hoşsun da. Birazcık daha ya. Çıkmadı mı lan o top? Roberto Torres bıraktı Nacho Vidal. Tekrar Roberto Torres. Torres aferin Toni Kroos. Şimdi kontra atak olur mu? Fran Garcia'dan iyi pas. İyi pas Joselu mu? Kim o? Brahim Diaz mı? Brahim Diaz. Şimdi almış. Özür diliyorum Brahim Diaz. Arda'ya verdi. Arda bıraktı iyi pas Rodrigo'ya. Rodrigo. Rodrigo bıraktı. Kim o göremiyorum. Ceballos mu? Arda. Şimdi bıraktı Fran Garcia. Tekrar Arda'nın önüne oynadı. Dakikalar 87. Arda Güler çekti klas. Orta yaptı içeriye doğru. Tek yumruk kaleciden. Sağ ayağıyla yaptı bir de. Ruben Garcia hemen basıp almamız lazım. Gegenpress. Gegenpress çok iyi. Oyna Arda'nın önüne. Şimdi attı Arda'nın önüne ama yine ilk dokunuş çok kötü Arda. Ah Arda. Yani birazcık şeyleri değiştirmen lazım Arda, böyle olmaz.
Bak 5.5 ortalama demişler sana. Rezalet 5.5 ne demek? Berabere de kaldık. Ne olacak şimdi? Sana güveniyor millet ya. Yapma böyle, gözünü seveyim. Maalesef Osasuna ile berabere kaldık. 6. haftada işler bizim için iyi gitmiyor. İlk 5'te olmak değil, ilk 2'de olmak önemli bizim için. Barça'yı takip etmemiz lazım. Yapacak bir şey yok. Bu videodan bu kadar olsun. Bu bölümden bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arda Güler serisi tam gaz devam edecek. Bir sonraki videoda görüşürüz.